Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte şey oynayacağız, dinozor. Şimdi burayı istiyoruz. Bir dakika bekleyin.
Kaç?
Evet arkadaşlar, şimdi bunları buldum. Bu çitlerle şimdi hayvanlara kafes yapıyoruz. Yani daha doğrusu dinozorlar. Bakın şimdi. Ah, başıma kadarlar. Bakın şimdi olayımız şöyle gidiyor. Arkadaşlar şimdi burayı izleyin. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi bu kaçıyor. Böyle çıkarıp bakın şimdi birkaç dakika bir bakın şimdi bu kaçıyor. Şimdi bunlar geliyor. Bakın şimdi her zamanki gibi dinozor kaçıyor. Sonra bunlar da yakalamak için geliyor. Sonra da diğer dinozorlar da kaçıyor. Diğer dinozorları da kurtarıyor. Hepsi birlikte kaçıyorlar. Ama şöyle ki su kaçanın, arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın şurada şu ayağında ne var? Jurassic World var. Şuraya. Şimdi bakın arkadaşlar. Sonra bu da vuruluyor. Sonra geri kafesine getirmiyor. Sonra uyanıyor. Daha kaçıyor. Sonra da o da şey oluyor. Ejderha varmış. Sonra ejderhadan kaçmış. Sonra ejderhadan yardım istemiş. Sonra da ejderha onu uçurmuş. Arkadaşlar şuna bakın. Uçuyormuş dinozorumuz. Merhaba.
Merhaba, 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 merhaba. Hu, hu. Şimdi arkadaşlar, videomuz bu kadar, bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay.